Büyük banka soygununda yer alan bir şüpheli tarafından tanınan ve bankayı soyduğu iddia edilen bir robotun görüntüsü. Olamaz. Bankayı soyan şahısın fotoğrafına rastlandı.
Evet, merhaba taş kafa.
Hiçbir şey olmamış ki bana merhaba de.
Evet, sakin ol dostum. Bir sıkıntı yok.
Evet, sensin. Bankayı soyarken gördüm.
Dostum çıldırmışsın. Ben banka soymadım.
Göreceğiz.
Bak, kimin yaptığını bulacağım. Sen istersen beni takip et. Ben yapmadım.
Dun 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 dun. Patron getirdim. Aferin size. Sıra sende ık suyu.
Emredersiniz. Alınacaklar için merkeze gelmek çok güzel. Bir dakika, o da ne?
Kasayı boşalt. Tamam abi, tamam, hemen boşalt.
Bu işte bir iş var. Frisbee'ler çıkın. Aa, bakalım hapse girince de aynı şeyleri düşünecek misin?
Hapis olmaz.
Aa, arkadaşların güzelmiş adam.
Uzaylılar, onu yok edin. Emredersin patron. Senin öyle bir işe kalkışacağını zaten beklemiyorum.
Aa, dostum teşekkür ederim.
Ben de varım. Son.